bir verdi. Şeyden 5 on kuruşluk bir açık açık vardı. Orada maaşını alınca verdi. Cumhurbaşkanı maaşını alınca Kaptanım, verdi. Kaptanım bu sizin bu tavrınız şeye benziyor. Yunus Emre'nin hani Aynı. cennet cennet dedikleri birkaç huri, birkaç köş. Hı hı. Eğer isteseydiniz alırdınız onu ama istemiyorum. Bana seni gerek seni dediniz. Şimdi demek ki benim Dabbet Razı olmamda olan bu kendim de yapmış bu işleri farkında mısınız? O zaman davetliydim. O ahlakta, sabitlikte, etikte, dürüstlükte bütün bunlar bana daha büyük mükafat getirdi. Haklısınız. Evet, evet, aynen. Dabet gibi bu yaptığınız evet. şeyler, davranışlar getirdiniz. Ya, ikrahını hak edersiniz. Evet, evet. aynen öyle. Aynen. Tırnaklarınızla öyle. kazıya kazıya, evet. ağrınızla direne direne evet. protesto evet. "Hayır bu diye diye, evet, ha, evet. E, hakkınızla evet. hak ederek alırsınız evet. kaptan." Evet. Teşekkür evet. ediyoruz. Rica ederim. ben teşekkür ederim. Benim tek kusurum benden sonra şey ben mesela İstanbul'a geliyordum Ankara'da. Hemen yardımcılar imzalıyorlardı alıyorlardı şeylere. Onlara engel olamıyoruz. Şöyle bir şey, ya bilerek ya bilmeyerek. Zeynep imzalı bana veriyor, Turgut Özal. Al bunu diyor, götür diyor. Ameliyat olacak diyor. Bir ameliyatını bir almayacak alacak diyor, götürüyorum. İki gün kalıyoruz. Gelirim imzalara çakılmış, yapacak hiçbir şey yok. Hiç yok diyor. Burada nezaret edemedim ahlaksızlıklara. Burada da bu vebal kılıf var. Böyle gelmiş böyle gider diyen şeyindi. E, Namık Kemal Zevk'indi. Eşek değiller ya. Bunlar baş büyük elçi mesela. Türkiye'nin birinci Bir büyük elçi. Sizin gibi davransaydı çok farklı evet. olurdu. Bunları bilmiyor olamaz. Bunları bilmiyor olamaz. Yemin ediyorum kutlama yapıldı şeyde Ankara'da e, neydi o oranın adı ya ne palastı Ankara'da meşhur tesli diye de. Ankara'da bilirler Meşhur ya şey devlet konuk evinin olduğu yer bizim çiftliğimiz olarak bulvar palastı hmm. bulvar palastı tabi bulvar palastı kutlama yapıldı gittiğimiz yerde Vay o az bir menfaat karşılığında ahiretleri dünyalarını değiştirenlerin hallerine. Vay onların o hallerine. Ya. Az bir menfaat karşılığında. Evet. Az diyor Allah evet. ondan. Evet. Tevessül ettiğin şeyler çok az. Aklından geçti mi? Geçiyor. E, geçiyor Vallahi Mesela ben yüzde %25'ini, in, 15 15'ini alsam Valla beşi Necat'a gönderildi. <laughs> Geçiyor Necat aklımda. Benim ihtiyacım olsa belki senin ihtiyacım var. <laughs> Bilinir mi yani? Nereden bileceğim? Belki Hakkı'ya Tennessee, tenesi, ballı bir şey aldıracaktım. kuracağım. <laughs> evet. Şimdi aklın geliştiği üzerine dönüyoruz. Arkadaşlar aklımız Böyle geniş. En küçüğün bittiği yerden büyük başlıyor. Yani şimdi şöyle büyümüyor. Yani şöyle incecik başlayıp şöyle gitmiyor. Şuranın olduğu yerde şuranın olduğu yerde kesik alayım gibi. Yani şurası nokta. Şu nokta. Bu yani nokta bilir neyin dibi yani. Tekinliğin dibi. Tamam mı? Burada burası akıl, burası da şey. Evrenin kendisi, atletme gücünün kendisi. Akıl evrenden geniştir. Aklın zınzıtmı, çoğalma gücü, yani indikleme gücü, genişlemeyi e, çoğaltma gücü evrenden daha hızlıdır. Akıl öyle bir şeydir ki, ışık hızını aşan tek tek usuldür içimizdeki. Işık hızını aşarsam ne olur, aşmasam ne olur? Dün ne yemek yedin Kemal? Yani makarna. Işık kızını açtı. Düne gitti. Dünkü yemeği hatırladı. Bakınız Sultan. Bu, akıl bu işte. He? Sultan gücü. Akıl bu. Normalde ışık olsaydı, enerji olsaydı akıl ileriye Ha biterdi. yok, bit biterdi. Ya bugün kaçta başladı gün? Bugün biterdi. Yani. Yani en fazla şu anda ne yediğimizi söyleyebilir. Evet, yani. evet. İki okul Hangi okulda okudun? Nerede mezun oldu? Bak hemen gitti. Evet. Kaç yıl önce gitti. İs İskenderun'un da gitmesi. Kaç bak. yıl önce Hatta gitmiş. Kendimin olmadığı zamanlara bile hatırlayabiliyorum. Ya. Tarih bilgisi tabii, bildiğim tabii. için. Tabii. Falan ki. <laughs> i̇şte aklın bu nimet olmuştur. Bakın akıl bir nimettir. Aklı kaybedersek Allah hiçbir çare yok diyor ona biliyor musun? Neden? Akıl, yani akıl hastalarına gidemeyeceği bir cennet var. Gidemiyorlar. Cennet de yok, cennet de. Araf. Araf'ta kalıyorlar. Allah diyor ki beni idrak etmeden gelemezsin cennete. Beni idrak etmeden cenneme de gidemezsin. Ha ben suçluyum diye gidiyorsa cehenneme. Hı. Değil mi? Keşke yargı programı bir konuşsaydık. <laughs> Akıyor mu? Güzel gidiyor mu? Güzel, harika yani, bence. Güzel. Çok iyi. Bak beğenmedim. Yüzden biliyorum. Yok o başka Hayır, soru Hayır o Ben beğenmedim. <laughs> Değiştirin konuyu diyor. Yok bununla bağlantılı. Ee, Mürsel kimdir? Mürsel kimdir? Mürsel. Mürsel. Evet. Mürsel kimdir? Mürsel kelime kökü R-S-L yani Risale broşür. Risale üreten. Hı hı. Risale. Risale üreten. Risale üreten. Broşür üreten. Broşür. broşür Tam üreten. Türkçesi broşürdür. Risale hı. kitap değildir. Kitaba teşmil edilen bir şeylerdir. Mesela Hz. İbrahim'e 50 suhuf verilmiştir. Onun adı 50 suhufun adı Risaledir. Kitap değil. Ya da Mus'haf derler, sahifeler derler. Tamam mı? Sahifeler de Risaleler değildir. Kelime kökü bir broşür. Ben bu broşürü alırsam Belçika'dan Türkiye'ye geleceğim. Hangi otelde kalacağımı biliyorum. Bu. Kılavuzluk var. Risale kelimesi için, Risale'de. Bakın tam karşılığı broşürdür. Risale'nin karşılığı. Bir bakın arayın. Risale Arapça, Risale nedir? Mesela bir sorun. Hani içimize sinsin, yani, havada kalmasın. Akıl kelimesi Kur'an-ı Kerim'de hep fiil olarak geçiyor. Evet. Hiç yani isim olarak geçmiyor. Evet. Küçük kitap broşür. Bak ne dedi? Küçük kitap broşür. broşür dedi. Ya. Gördünüz mü? <laughs> Bu broşür. Ama broşür elindeyse ki benim elimde nasıl elimde? Hz. İbrahim'e inmiş olan broşürün tamamını size devrettim. Devrettim anlattım. Hayat hikayesini çıkardım oradan. Farkındasınız yani ben Kur'an'ı yan, sağ, sol, üst, alt hep okuduğum için hayat hikayesini çıkardım size. Hiç siz Hz. İbrahim böyle biliyor muydunuz Neyse? Yok. Öyle bir adam geldi geçti diyordunuz değil mi? Ha? Öyle değil işte. Demek ki o Mürsel Risalesi elinde olursa. Kelime kökü ne? Rasul elçi. Resul, elçi demek. Resul, Başka bir şey. Berat. Broşür. Yani bir mürsel, bir mürsel olan kişi bir tür, bir tür elçi gibidir. Ama peygamberler gibi elçi değil, büyük elçi gibidir hani peygamberlerin atadığı büyük elçiler gibidir. Konsoloslar gibidir. Anlatabildim mi? O yüzden bir mürsel ee, çok şey başarır. Çok şey başarır. Benim kitapları okuyarak değil mi? Beni hissettin. Çünkü onlar benim broşürümdü. Benim Risalemdi. Ama Risale-i Nur değil ha sakın. o kemiği hep kaçarım ben. Aşağılık herif Risale-i Nur diyor. Zaten, zaten sen Nus kasabasındansın. Tamam mı? Onlar ne hmm. bir laf ya? Risale-i Nurs dememek için. Şunun da güzelliğe bak arabanın. Büyüyünce beni araba alacağım ben. <laughs> böyle bir araba istiyorum ben. Allah ya. <gülüyor> <gülüyor> Evet, kaptanım geldi. öyle bir arabanız olsa buraya rahatlıkla gelip gidersiniz. Değil Arada. Tak, tak, tak tak evet. Kimseye ihtiyaç duymadan Biz Evet gördün mü? <laughs> evet. Ha, çalarlar onu. Cebire koy götürün sonra o kadar küçük <laughs> güzel bir işte. Kaptanım akıl konusunda azay hastalığı bir akıl hastalığıdır. Şimdi e, Alzheimer hastalığı demeyelim de şey söyleyelim. Şizofreni söyleyelim. Hı hı. e, sizofreni, aklın, akıl işlemi görememesi. İşte akıl ne yapar? Hologram çalışır değil mi? Yani, ne Hologram var. nedir? Şu işki evet. Bunun içine bundan korsam, yanında çikolata yerse bak dikkat izni kurdum. Şey hı hı. kopuyor. Alzheimer'da da kopuyor, şeyde de kopuyor. kopuyor. nörolojik bir durum mu? Yok, Şimdi bu elini alıyorsun, bu niye aldım elime? Birleştiremiyor. Birleştiremiyorsun. Ha, işte. Laftan lafa sıçrıyorsun. Evet. Alzheimer'da e, bazen çaresi olabilen bir hastalık, mesela çinko birikmesinden oluyor falan bazen. iot fazlalığından oluyor. Hani ben hep yot tuz yerim, severim yani yosun tuzunu, kaya tuzunu severim onları. Kaya tuzu değil, Himalaya tuzları da şeydir, gerçek iyot e, iot vardır onlarda. Yüksü, yukarı tepelerde iotlar. Onlar öyle. Hı. Evet, sözün bitti ya. Aldın, cevap aldın da. Şey, e, akıl derim, yani hesapladığıma göre 49 yerde geçiyor. Bunu da 7 kere 7 gibi bir yorum ile. Tabii tabii. tabii, tabii. o akıl kelimesinde e, iki batını var orada. Biri ukala, biri makul. Evet. birinde bilgiçlik, birinde bilgilik var. Hmm. Onları da anlatmak lazım. Evet. Şey, evet. Ufala. Bak not alman iyi oldu. <laughs> Kalbe Akıl. inmesi. Ben de Hı -hı. Kalbe inmesi demek anlamında. Yani. Evet. kala Ukala. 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 yani. Ukala diyoruz ya. Ukala. Biri makul. Tam. Biri makul. Akla uygun. Biri Ukala. Akıl. Ukala bir. bilgiç. Hmm. Bilgiç. Kendisi değil de e, yutturuyor iki tane lafı. Biri bilge. Burada hmm. ikisi de bilgin kelimesi yok. Dikkat edin. Bilgin kelimesi yok. Bilgin alim. Akılla alakası yok. Bilgin alim ondan notalım bilginin karşılığı, bilgi kelimesi var ya. Alim. Alim. Akılla ilgisi yok artık onu. Açmış geçmiş öyle çünkü aklı falan. Hmm. Alim mi at, aklı açmış? Allah alim diye. Allah ne bilgiç ne bilge. Allah ya, alim yani aşmak bilgin. Ne demek? Hı? Ne demek aklı açmak? Aklı kullanıp Türkiye bir kenara bırakmak. tabii. Yani o defter kapanmış. Bir kenara bırakmak. Yani. Evet. Yani bu neye benziyor? İşte, Kullanıyor aklı. Yani İlkokul, ortaokul, lise niye bitiriyorsun? Üniversite niye bitirdin? Bir işiniz var mı kaptan? Abi. Hı. Valla çayın var mı? Yeni çay <laughs> var mı? Vallahi tamam, millet çay ister? Çay varsa tamam. Kaç tane? Bir servis yaparsın, tamam. dönersin. Yani. Ha, güzel. O kelimeler not almaz iyi oldu. Orasına yani akıl, yani, da, akıl da sonuçta kaptanın aynı beden gibi kullanılması gereken bir amaç. Araç. Kullandığın zaman hani e, amaç değil araç. Donanım. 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 Kullanıyorsun. Yani, ihtiyacın olan. Akıl dojistiktir. Dojistik Allah destek. Allah'ın evet. ruhundan üflediği şeyin içindeki var olan şey. Dojistik destek. Evet. Amaç değil. Evet. Araç. Evet. Evet. Akıllı bilinç farkı Tabii ki yani, bilincin karşılığı şuurdur Arapçası. Şuur. Şiara. Şuur. Şu O ayrı bir şey. O entelijans kelimesinin karşılığı bilinç. Ya ara Yani nerede? öyle bir şey diyebiliriz. Yapay Smart, entelijans ikisi karşılıyor senin şu kelimesi. Evet, şu cep telefonunun insanın evet. kullanması gibi, evet. insanın emrine evet. verilmesi evet. gibi kullanıyorsun. Evet. evet Öğrendiğin zaman şöyle evet. bırakıyorsun, tamam ben öyle. bunu biliyorum. Evet.